Önemli bir figür Zaro Ağa. Zaro Ağa e, bin yedi yüz yetmiş dört ya da yetmiş yedi doğumlu olduğuna iddia ediliyor ve bin dokuz yüz otuz dörtte ölüyor. Deniyor ki bu yüz elli yedi yaşında öldü iddia edilen. Bu doğru değil, tartışmalarına girmiyorum. Türkiye'nin en uzun yaşayan insanı. Ve deniyor ki on Osmanlı padişahı, yirmi sekiz sadrazam, bir cumhurbaşkanı, beş başbakan görmüş, altı savaşa katılmış, bir kaynağa göre yirmi dokuz kez evlenmiş, bilemiyorum. beşi kız, sekiz erkek, on üç çocuğu, yirmi dokuz torunu var. Tabii burada e, bu figürden bahsederken Zaro Ağa'nın e, şey de önemli, e, yurt dışına çok gidiyor. E, Fransa'ya, İngiltere'ye, yurt dışına çağırıyor çünkü uzun ömründen dolayı çok ilgi gören bir kişi. Yani bu, bu bilgi doğru mudur değil midir? Aslında yüz elli yedi değildir.
Yalnız uluslararası şöhretimiz gibi.
Evet. Yani
Cumhuriyet'in ilk senesinin magazini gibi böyle <laughs> sanki.
evet, biraz magazini bu çağrılıyor. Birçok yere gidiyor. O nedenle e, nereli olduğuna bakayım.
Nereliydi ağamız?
E, Zaro Ağa Bitlisli.
Zaro Ağa. Bitlisli ha.
E, tarihi yetmiş dört ya da yetmiş yedi doğumlu. bin dokuz yüz otuz dörtte İstanbul'da ölüyor. E, Bitlisli e, A. bin dokuz yüz yirmi birde Paris, bin dokuz yüz yirmi beş İtalya, e, bin dokuz yüz otuzda Yunanistan'a gidiyor. Bir, e, Amerika'ya gidiyor.
Ne yapıyor acaba?
E, evet, davet ediyor.
Orada insanlar görüyor herhalde ya da belki mülakat mı veriyor?
Ama onlarla görüşüyor.
Ne yiyorsun, ne içiyorsun mu diyorlar.
E, evet, bunu söylüyor mesela burada. Ee, mesela bin dokuz yüz otuzda alkol karşıtı bir da- derneğin daveti üzerine Yunanistan'a gidiyor. Mesela bu <laughs> enteresan.
Ha.
Yani uzun ömürlü olmak bu çok soruluyor muhtemelen. otuz birde de İngiltere'yi ziyaret ediyor. Çok ilgi gören bir kişi. Yani o gün demek şunu düşünüyorum. E, tarih doğru mu yanlış mı, Avrupalılar bu kadar ilgi göstermesi gerçekten ilginç örneklerden biri. Yine onu söyleyebiliriz bence.
Ama doğru değildir herhalde, yüz elli yedi olur mu?
Yani yüz elli yedi olmasın, diyelim ki yüz on olsun, yüz yedi olsun.
yüz yedi olsun. O bile.
Bence o günün şartlarında, o günün imkansızlıklarında öyle düşünelim bence.
Müthiş bir şey.
Yani yüz on da olsa, yüz yedi de olsa e, o gün Osmanlı savaşlar, cepheler, imkansızlıklar, e, hani o doğru ya da değil bilemiyoruz ama hani o bugün birçok şey ölçülebilir yaşı, kemiklerinden eminim birçok şey çıkartılabilir, doğru mu değil mi ama e, Avrupalılar ve Batılılar için bile yaşlı.
Tabii ki.
Demek ki onu söyleyebiliriz. Onlar bile bu ilgiyi göstermişler. Ee, burada yine belki de yirmi beş Ekim yirmi dörtte ölen e, Ziya Gökalp bizim için çok önemli.
Tabii ki.
E, Ziya Gökalp Türk milliyetçiliğinin babası. Gerçekten bizim için özel figürlerden bir. O nedenle Ziya Gökalp'in yaşasaydı katacağı çok şeyler olduğunu düşünüyoruz burada. E, önemli figürlerden biri. Onu hani e, rahmetle anıyoruz ama bu o dönemin önemli figürlerinden ya da önemli Atatürk'ün de önemli katkı yapan insanlarından biri. E, şimdi burada e, konuşurken belki bir noktada vurgulamamız gereken bir şey. Cumhuriyet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte ilan edildi Fakat daha sonra nasıl bir bayram süreci olduğunu da konuşmak istiyorum. Yani burada yirmi dörtte görüyoruz ilk defa bayram olarak. E, yirmi altı Ekim bin dokuz yüz yirmi dört tarihli dokuz yüz seksen altı nolu kararname ile kutlamalara karar veriliyor. Bir kere yirmi üç Nisan içinde bu geçerliydi. Cumhuriyetimizde her şey belli kural ve nizam içerisinde devam ediyor ve iki Şubat bin dokuz yüz yirmi beşte de Hariciye Vekaletince düzenlenen bir yasa teklifiyle yirmi dokuz Ekim'in bayram olması öneriliyor ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul ediliyor.
Ve biz de bugün yüzüncü yılını idrak ediyoruz.
İdrak ediyoruz, aynen öyle.
Ne mutlu bize aslında. Biz de şanslı nesliz.
Çok.
Değil mi? Yani bir zamanlar aa, yirmi, bin dokuz yüz yirmi üçten işte iki bin yirmi üçe, hani siyaseten de toplumsal olarak da iki bin yirmi üçe fokuslanılır ve hep böyle yüzüncü yılda, yüzüncü yılda şu olacak, bu olacak diye konuşulur. Ne mutlu bizim nesiller yüzüncü yılı gördü.
onuncu yıl hedefi gördü.
Layık olabilmek,
onuncu yıl hedefleri koydu. yüzüncü yıl biz neler yapabildiğimizi gördük. Biz de tabii yeni hedefler koymalıyız. Yani onuncu yıl bize bir hedef mirası vermişti. Biz bunun belki bir kısmını yaptık, bir kısmını yapamadık. Biz o gururlayız ama aynı zamanda biz de bir şeyler devretmeliyiz. Bizim yüz ellinci yıl için bizden sonra kuşağa devredecek bazı ideallerimiz ve hedeflerimiz olmalı.
evet, layık olabilmeyi diliyorum. Ee, o nesil hakikaten e, büyük zorluklarla bize e, Cumhuriyeti armağan etti. Biz de yüzüncü yılda sonraki nesillere devrederken e, hem tarihimizin bize yüklediği misyonu hem de e, günümüzde Türkiye Cumhuriyeti'ni ve toplumumuzu da görmek istediğimiz noktayı hedefleyerek elimizden birey olarak ne geliyorsa ortaya koymalıyız. Hocam bence borçluyuz, evet.
Borçluyuz. Yani ben şunu, ben atalarımıza da çocuklarımıza da borçluyuz. Atalarımıza bize bıraktıklarından dolayı borçluyuz. Çocuklarımıza da güvenli bir şey bırakmak için borçluyuz. O yüzden farkında olmamız gerekiyor.
Öyle. Bizim bu yayınımız tabii gecenin çok geç saatinde ekrana geliyor ama neyse ki e, sosyal mecralarda, yani YouTube'da da bu programın e, tekrar tekrar isteyen izleyebilir veya tarihe düşülmüş nottur bu da, yani artık yayıncılıkta suya yazı yazmak değil. Dolayısıyla belki bir gün, e, bilmem bundan kaç sene sonra, belki bir sene, belki on sene, belki elli sene sonra, yüz sene sonra, bilmiyorum, birileri bu yayına denk gelirse bilmiyorum o zaman nasıl bir dünya olacak. Ee, bugünlerde epeyce üzülüyoruz.
yüz ellinci yılında belki bakarlar yüzüncü yılında nasıl konuşulmuş diye.
Evet, evet, evet. Tabii ki dünyada çok e, kötü hadiseler de yaşanıyor ama her zaman dilerim ki memleketimiz e, payidar olsun ilelebet Cumhuriyetimiz ve e, huzurlu bir şekilde çok güçlü olalım ki biz de mağdura, mazluma, zora, dara düşene evet el uzatabilelim, umudumuzu koruyalım ve umut olabilelim.
Umudumuzu koruyalım. Olabilir kesinlikle.
Bize e, düşen budur. E, dediğim gibi suya yazı yazmak değil artık yayıncılık. Biz bu yayını da yaparak yüzüncü yılında Bir kez daha hatırlatmak istedik. Bazı hususların altını çizmek istedik. Bazı değerleri de e, tekrar tekrar gözden geçirmek istedik. Dolayısıyla ben çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için, anlattığınız için. Ee, sevgili seyirciler, sizlere de teşekkür ediyoruz. Ebru Yücel'le Gündem Ötesi'ni hazırlıyoruz. Yeniden cumartesi gecesi buluşuncaya dek hoşçakalınız.